Minecraft. Bir zamanlar insanların survive videoları çekip haritalar oynadı ya da modlayıp yüzlerce belki binlerce seri yaptığı güzel tatlı oyun. Neredeyse birçok content üreticisinin gaming adı altında başlayıp ilk tercih ettikleri o popüler oyun. Minecraft'ı ne kadar sevsem de bu oyunun YouTube'daki durumunu siz de biliyorsunuz. Popülerliği sağ olsun bu oyun kolay para kazanmak için iyi bir content ve neredeyse birçok içerik üreticisi de Minecraft'ı kullanmaktan çekinmiyor zaten. Özellikle YouTube kitse çok fazla Minecraft içeriği olmakla beraber Minecraft'ın modlanabilirliği sağ olsun bu içerik üreticileri çektikleri contentleri daha da zenginleştirebiliyorlar. Farklı oyun karakterlerini eklemekle beraber klasik Minecraft'ta olmayan neredeyse birçok şeyi yapıyorlar. Ve açıkçası çocuklar da bunu izlemekten zevk alıyor gibi. Ama hiç düşündünüz mü? Nasıl oldu da bu content ortaya çıktı ve bunun üzerine ciddi bir iş hayatı kuruldu diye? Sonuçta YouTube Kids'in çok büyük bir kısmını kaplamak ile beraber bu videolar milyonlar izleniyordu. Ve en kötüsü Elsa Gate olayları gibi çocuklar bu videolardan da kötü etkileniyordu. Peki ya bunun sorumlusu kimdi? Tabii ki futuristik halktı. Belki hepsinin değil ama büyük bir çoğunluğunun var olmasına sebep olan animatör YouTube kanalı. Peki kim bu arkadaş? Gerçek ismiyle Brian Martin, 29 Ağustos 1984'te doğmuş bir Amerikalıdır. Kendisi hayatı boyunca kolay para kazanmayı kafasına koymuş bir kişilikti. YouTube'daki animasyon macerasına başlamadan önce birkaç alanda iş kurmuş fakat genellikle kurduğu işler yüzünden batmıştı. Ki bu işlerde sandığınız gibi basit işler değildi. Genellikle dolandırıcılık üzerine kurduğu bazı işler yüzünden kendisi geçim sıkıntısı yaşıyordu. Bu dolandırıcılık işleri genelde kendi ikiz kardeşi Kevin ile beraber açtıkları kumar sitelerinde dönüyordu. Ki buradan zaten manyak bir para kaldıramadılar ve bu işi de hemen sonlandırdılar. Brian açıkçası sadece para değil şöhreti de seven bir kişiydi. Kendisi özellikle internet medyasında bir şekilde kendini duyurmak için birçok girişme imza attı. Gördüğü her internet oluşumda kendini sürekli tanıtması veya en basitinden sürekli steroid alarak internette kendi fotoğraflarını paylaşması zaten bu ünlü olma isteğini bize gösteriyordu. Ama tabii ki bunların hiçbiri işe yaramadı. Sadece insanların nefretini kendi üzerine çekmek dışında da zaten pek bir şey yapamamıştı. Ardan kendisi Martek, Super Hero adlı kanalını açtı. Bu kanalda da amatör şekilde yapılmış ve gerçekten kötü yapılmış bilgisayar oyunu eleştirileri hakkında videolar yapıyordu. Videoları editsiz olmakla beraber aşırı amatördü ve kendisi hiçbir fikri olmadığı oyunlar hakkında da konuşmasından dolayı kötü tepkiler alıyordu. Tabii ki kendisi de bu aldığı kötü tepkileri kaldıramadığı için birçok ufak YouTube kanalına bireysel olarak saldırılar. Fakat bu saldırılar işe yaramadı ve sadece kendi ününe zarar vermiş oldu. Bu yüzden de kendi sevgilisi Megan adına bir YouTube kanalı açıp oradan ilerledi. Brian'ın belki de en pis tarafı cinselliği sürekli kullanmasıdır diyebiliriz. Kendisi eski kız arkadaşı Megan'ı belli bir dekolteye sokarak videolarda kullanmaya başladı. Ve videolarda da tabii ki izlenme arttı. Genellikle kapak fotoğrafını kız arkadaşını koymak ile beraber artı dekolte koyuyordu. Videolarda oyunlar ya da belli konular üzerine fikirlerini belirtiyordu. Ama kendisi bu videolardan dikkat çekme için elinden geleni de yapıyordu. Gündemde olan olaylar hakkında rahatsız edici yorumlar yapmak örneğin 2011'de yaşanan Japonya depreminde baya ırkçı laf ederek insanlar ile dalga geçti. Ki bu tarz hareketler yüzünden dikkat çekti evet ama büyük bir nefreti de kendi üstüne tekrar çekti. Fakat kendisi bu sefer tepkisi de kalmadı. Kendisine laf eden veya eleştiren herkesi ya bol saldırıları yaparak veya da kanalını kapatarak bir şekilde bunu halletmeye çalıştı. Ha tabii ki sadece küçük kanalları da hedeflemiyordu. O zamanın büyük bir Minecraft kanalı olan Yokkes hakkında da bazı saldırılar düzenlemişti. Ama tabii ki en sonunda nefret içerikleri yüzünden tekrardan YouTube'dan banlandı. Tabii kendisinin bu draması bitmedi. Kendisine düşman olan insanlar ile Facebook üzerinde kavga etmeye devam etti ve hiçbir sonuç da alamadı. Ama kız arkadaşına gelirsek... İşte biraz garipleşiyor. Kız arkadaşı açıkçası biraz kendi vücudunu pazarlamayı çok seven bir kişiliğe sahipti. Erkek arkadaşı Brian insanlarla uğraşırken kendisi de kendi videolarını olumsuz eleştiri yapan insanları buluyordu. Peki diyeceksiniz Brian'ın kanalı kapanıyordu bu Megan'ın kanalı neden etkilenmiyor? Belki inanmayacaksınız ama kendisi YouTube moderatörlerine nude atıp dans ediyordu. Ne kadar Brian pis bir adamsa kız arkadaşı da aslında o kadar pis bir kişilikti sonuçta. Moderasyona faizcilik ve seks vaadi vererek hayatta kalmaya çalışıyordu Megan Hanım. Ama tabii ki bir noktada moderasyon kadrosunun değişmesi ve 4 onu kendisini kişisel olarak hedef almasıyla beraber internetteki varlığında bir miktar olsa da azalttı. Ve Brian yarım senelik yokluğu sonrası 25 Ekim 2012'de hepinizin bu videoyu gelme sebebi olan kanalı açtı. Futuristik abi. Bu kanal zamanın ünlü içeriği olan Minecraft animasyonlarına esinlenerek açılmıştı. Ki hiçbir konuda yeteneği olmayan Brian'ın bir yeteneği varsa o da belki animasyon olabilir. Futuristic Cup'ın yaptığı animasyonlar genellikle Minecraft TV'nin yani aslında bir bakıma da Futuristic Cup'ın kendisinin maceralarını anlatan ve bu maceralı farklı oyun ve ürün karakterlerini ekleyen bir dizi içerikten oluşuyordu. Örneğin Angry Birds, Doctor Who ve daha sonra Baldi Basics, SpongeBob gibi birçok karakter bu seriye dahil ediliyordu. Ancak bu serinin sorunu karakterlerin crossover'larına ziyade içeriklerin biraz tuhaf olmasıydı. Futuristic Cup'ın videolarında cinselliğe yakın içerikler bulunmaktaydı. Bu içerikler ayak fetişi, çıplaklık, cinsel taciz hatta öz gibi konuları da içerebiliyordu ki bu içeriklerin en önemlisi de Minecraft Sex adlı videosuydu. Evet zamanında kendisi böyle bir video atmıştı ve... bilmiyorum. <laughs> bu video atmasından dolayı aslında birçok felaketin de var olmasına sebep oldu kendisi. Bu video şu anda YouTube'da bulunmuyor çünkü o dönem gerçekten büyük bir tepki çekmişti ve YouTube kişisel olarak Futurist Cup'ı uyarmıştı. Ve sonradan ya YouTube ya da Futurist Cup'ın kendisi videoyu sildi zaten. Ama büyük ihtimalle bu içeriklerle karşılaşan çocuklar büyük olasılıkla travmatize oldular. Neyse. Arnold'un Futuristic Hub içerik üretmeye devam ederek 3 milyon aboneye ulaştı. Ve günümüzdeki birçok Minecraft içeriğinde de ilham kaynağı oldu. İlhamdan kastım o videolardan evet. Çocuklar için yapılmış gibi duran ama sakıncalı içerik barındıran tüm o Minecraft içerikleri var ya. Ha. İşte tüm bu içerikler aslında Futuristic Hub'ın eseri. Çünkü kendisinden önce kimse bu tarz animasyonlarla uğraşmıyordu ya da hiç kimse bu kadar cinselliği Minecraft ile alakadar etmiyordu. Ki zaten Futuristic Cup'ın en çok izlenen videosu da zamanla yaptığı Sünger Minecraft ve Minecraft Sex videosuydu. Sünger Bob videosu alakası iki konuyu birleştirmesinden ve bundan çıkacak olan bütün konseptlerin çıkmasına neden oldu. Minecraft Sex ise zaten belli neye sebep oldu. Futuristic Cup crossover'ların bayağı izlenmesi yüzünden videolarında sürekli olarak ünlü karakterleri bir araya getiriyor. Kendisi bir bakıma gördüğünüz neredeyse tüm garip minecraft videolarının baş mimarı olmuş. Yani adamın verdiği zarar gerçekten hesaplanamaz bir zarar. Ve en kötüsü bu adamın tek etkisi youtube'da da değil. Komik olacak ama belki de futuristik ab Minecraft'ın Türkiye'de yasaklanmasına da sebep olmuş olabilir biliyor muydunuz? Tam olarak elinde bir kaynak yok fakat Minecraft'ın yasaklanma süresinde çok iyi hatırlıyorum ki bütün bu yasaklama kararları ve Minecraft'ın araştırması aslında bir youtube videosu yüzünden olduğu düşünülüyordu. Ve tahmin edin acaba kimin videosu yüzünden? Çünkü hatırladığım bazı kaynaklarda genel olarak bir cinsellikle alakalı bir Minecraft videosundan söz ediyorlardı. Her ne kadar bu bilginin şu an doğruluğunu ispatlayamasam da çünkü bilgiyi bulamadım ve bu kesin bir şey değil. Ama belki de bir ihtimal Türkiye'de Minecraft'ın yasaklanması aslında futuristik suçu olabilir. Ama bu bilgi dediğim gibi tam olarak kesin değil. O yüzden bu bilgiyi çok da umursamayabilirsiniz. Neyse Konuya dönersek Futuristic Up Minecraft tarihinin en büyük zararını verecek içerikte üretirken bir yandan abonelerini ve görüntülemelerini arttırmak amacıyla botlar kullanıyordu. Ki bu yaptıklarının farkında olan neredeyse birçok YouTube kanalı ve eleştiri kanalı kendisini eleştiriyor ve insanlara Futuristic Up'ın ve onun yaptıklarını anlatıyorlardı. Ve Futuristic Up da bunlara karşı büyük bir nefretle beraber YouTube'un telif sistemini kullanarak kendisi hakkında yapılan tüm videolara saldırıyordu. Bu saldırılar sadece telif değildi tabi. Kendisi YouTube kanalları olmak üzere birçok kişiye hakaret etmekle beraber insanlara iftiralar da atıyordu. Özellikle o dönemler ünlü bir içerik üreticisi olan Kim Star ile aralarında büyük tartışmalar dönmekteydi. Ki zaten kendisi hakkında konuşan neredeyse büyük küçük her türlü eleştiri kanalına saldırıp yorumlarında insanlarla tartışıyordu. Ve evet ciddiyim. Kendisi yorumlardaki insanlarla tartışmak için vaktini harcıyordu. Neyse. Futuristik abının tabii ki tek derdi de bu değildi. Kendisi başka bir şeyle de uğraşmak zorunda kalmıştı. Video Games kanalı ile. Bu kanal kendisinin ve arkadaşı Marco ile sahip olduğu oyunlar üzerine içerik üreten ünlü bir kanaldı. Büyük ihtimal YouTube'u önceden takip ediyorsanız ve Minecraft içeriklerini takip ediyorsanız bunların birkaç videosuna denk gelmiş olabilirsiniz. Bu kanal 2-3 milyon aboneye sahip olmakla beraber kanalda birçok Minecraft içeriğine de sahipti. Fakat soru şu ki Video Games YouTube kanalının sahipleri 20 milyon dolarlık bir davanın ardından kanalın sahiplerini kaybettiler. Bu dava T. Moss ve Brandon Keating adlı davacıların 2012'de kanala 1500 dolar yatırdıktan sonra %30 hisse vaadiyle dolandırdıkları iddiasına dayanıyordu. Dallas'ta yapılan mahkeme kararında davalılar suçlu bulundu. Yani bizim mavi futuristik abla arkadaşı. Ve 20 milyon dolar tazminat ödemeye mahkum edildiler. Bu dava telif hakkı veya da adil kullanım gibi yaygın YouTube davalarından farklıydı. Çünkü sözleşme ileri ve dolandırıcılıkla ilgiliydi bu dava. Davalılar sözsüz olduklarını ve herhangi bir sözleşme ilali veya dolandırıcı yapmadıklarını iddia ediler. Ancak jüri bu iddiaları kabul etmedi. Ayrıca dava öncesinde de YouTube'un hizmet şartlarına göre kanalın sahibi olmamaları gerektiği de ortaya çıktı. Sonuçta bizim Brian yani malum Futuristic Cup birçok kez YouTube hizmet şartlarını ilerlederek kanallarını kaybetmişti. Ve tekrardan bu kanala da sahip olma hakkına da sahip değildi. Ve dava sonucunda davalılara verilen 20 milyon dolarlık cezai tazminat bazı tarafından aşırı bulursa da jürinin kararı ve mahkeme kararı geri kabul edilen bir miktar olarak değerlendirildi ve hakikaten bunu ödemek zorunda kaldılar. Şu an YouTube kanalı sahipsiz olsa da bir geleceği yok gibi duruyor. Ki zaten bu noktadan sonra Futuristic Hub için nihai karanlık çağda başlamış oldu denilebilir. Özellikle 2006 yılından sonra Futuristic Hub o bildiğimiz Elsa Gate olaylarına dahil oldu ve kendi yarattığı oluşum ile beraber o garip içerikleri üretmede büyük bir hız kazandı. Kendisi bu noktada yine eleştiri kanallarıyla çalışıyor. Kendisi hakkında bir şeyler yazmaya çalışan Wiki'leri tetediyor ediyor vesaire vesaire. Ama bunların arasında en ilginç şey Susie Cup'un kız arkadaşı Megan bu zamanların neredeydi acaba? Megan aslında internete bir şeyler sahip olmak için bazı insanlara fahişelik yapmak ile meşguldü. 2017'de de işler zaten onun için daha da ilginçleşiyordu. Aslında Megan'ın gerçek ismi Megan bile değil. Kendisinin gerçek ismi Chrissy. Ve evet farkındayım bunun videonun başından beri söylemedim ama önemli de yok. Çünkü ismini değiştirerek gizlenince düşüncesi ona hiçbir şey kazandırmadı. Ve zaten bunlarla uğraşacak vakti de yoktu. Çünkü kendi ailesi bazı iğrenç şeyler yapmıştı. Chrissy'nin babası olan Ricky Lee 48 yaşında uyuşturucu kaçakçılığı ve pedofillik <laughs> gibi eylemler yüzünden hapse girmişti. Ve annesi olan Betty de birinci dereceden sahtecilik ve mali kimlik sahtekarlıklarından dolayı tutuklanmıştı. Ve ayrıca Chrissy'nin ablası da dükkan soyunmasından dolayı hapsi boyladı anlayacağınız sülalece suç işliyorlar ve bilmiyorum. Bunlar hakkında zaten hiçbir faydalı bir şey yok. Adamlar sadece var oldukları sürece sadece dünyaya zarar vermişler. Neyse Christie bu tarz problemle uğraşırken erkek arkadaşı futurist ile de çok vakit geçirmiyor gibi gözüküyordu. Ki zaten yavaştan futurist da sonu gelmişti. 2020 dolaylarında ünlü bir eleştiri kanalı olan Turkey Tom, Futuristikab hakkında aşırı detaylı bir video paylaştı. Ve bu videodan sonra gözler Futuristikab'ın kabın üzerine dikildi ve kendinizi gene tahmin edebileceğiniz gibi tehditler ve men hareketler de bulundu. Ve en sonunda YouTube'un bu YouTube kisteki içerikleri kontrol etmeye başlamasıyla beraber Futuristik Hub'ın tamamıyla kalemi kırılmış oldu. Şu an kendisinin nerede ne yaptığını bilmesek de kendi yarattığı kültürün etkilerini hala yaşıyoruz. Özellikle Elsa Gate olaylarından sonra bu durumun ciddiyeti insana tarafından daha iyi anlaşıldı. Zamanında YouTube Kids'te Spider-Man ve Elsa videoları gibi görünen ancak çocuklar için pek uygun olmayan bazı içerikler bulunuyordu hatırlarsanız. İşte bu grup hala devam ediyor ve hala çocukları zehirlemeye de devam ediyor. Ancak sadece bunlarla sınırlı kalmadılar. Minecraft içerikte de bu sorunun bir parçası hatta başı oldu. Özellikle Minecraft animasyonları bazı rahatsız edici içerikleri de içeriyor şu an. Ve tüm bu LSG olayların Minecraft'ta da bağlaşması aslında tamamen fütüristik hub'ın suçuydu. Kendisi daha rahat para kazanmak için bunu üretti. Ve bu ürettiği şey Minecraft animasyon tarihi için bir felaket oldu. Üstelik işin en garip yanı bu tür animasyonları yapan kanalların kimler tarafından veya ne amaçla yönetildiği hakkında neredeyse hiçbir bilgiye sahip olmamalıdır. Bazı kanallar bir kişi tarafından yönetildi olabilir ancak bu kişiler hakkında da bir bilgi yok. Bazı kaynaklar bu kanalların Rusya veya doğası Asya ülkelerinde olabileceğini düşünüyor. Ancak Minecraft içeriklerinin birçoğunun Amerika temelli olduğu biraz aşikar. Ancak kimin yaptığı veya da kimlerin yaptığı hakkında halen kesin bir bilgi yok. Belki bir firma, kişi ya da belli gruplar tarafından yapılıyor olabilir. Peki neden böyle bir içerikte öğretiyorlar? Aslında nedeni oldukça basit. Para. Bu içerikleri üretmek sadece para kazanmak için yapılan bir şey. Bu tür içerikleri üretenler zaten videolarını yaparken de çok uğraşmıyor. Animasyon olsun, oyun işi, çekim olsun. Genellikle yapılan tüm bu videolar fark ettiyseniz tembelce hazırlanmış bir çekim edite sahip. Sonuçta bu videoları seri halde çekiyorlar. Ve emek harcamak da istemiyorlar gibi gözüküyor. Sonuçta bu içerikleri genel olarak çalıyorlar zaten. Mesela Monster School animasyonları neredeyse birçoğu orijinal animatöre ait bile değil. Orijinal animatör WillCraft Craft adlı bir kanal. Kendisi birkaç bölüm bu seriyi çektikten sonra bu iğrenç kanalların kendi içeriğini çalıp böyle bir felakete götürdüğünü görünce depresyona girdi ve YouTube'u tamamıyla bıraktı kendisi. Veya da yurt dışında ünlü Minecraft içerik üreticisi Nico ve Keşin karakterlerini çalarak kendi parodi serilerini yapanlar da var bu kanallar arasında. Ama sorun burada emek harcı ya da bir şeyler çalmaları değil. Çocukların bunları izlemesi. Bu videolarda bulunan neredeyse birçok konu dediğim gibi çocuklara uygun falan değil cinsel fetişler, suçlar ve aklınıza gelebilecek neredeyse her kötü şey burada bulunuyor. Belki sizin için bu videolar saçma olabilir ama çocuklar için bunlar saçma falan değil. Çünkü çocuk beyni gelişmekte olduğu için iyi ve kötüyü ayırt edemez. Üstelik çocuklar izledikleri veya gördükleri her şeyden etkilenebilirler. Mesela ben küçükken izlediğim Transformers serisinde Optimus Prime'ı gördüğümde bu adam gerçekten ben deyip Optimus Prime zannediyordum yani kendime. Amazing. A booby trap that actually catches boobies. Konuya geri dönersek çocukların bunları izlemesi güvenli falan değil. Umarım YouTube bir şekilde yolunu bulup bu yeni el Gate'leri durdurabilir. Şimdi onu bir algoritma temeliyle çözmeye çalışsalar da aslında o kadar da başarılı oldukları söylenmez. Sonuçta bu algoritmanın eksik olduğu noktalar var. Ve insanlar da bu noktaları iyi tespit edip bu durumdan etkilenmiyorlar. Bu Elsa Gate nasıl bir çözüm getirecek ya da getirilebilecek bir bilinmiyor. Belki bu konuya başka videoda daha derinlemesini anlatabilirim çünkü gerçekten çok derin bir konu. Ama bugün konumuz futuristik abiydi. Dediğim gibi Kendisinin şu an ne yaptığı ya da nerede olduğu hakkında herhangi bir bilgi bulunmuyor. Ama büyük ihtimalle ben bu videoyu yayınladıktan sonra kesin bir şeyler yapacak. Çünkü komiktir. Ben ne zaman birisi hakkında video yapsam kendisi hakkında yeni bir gelişme oluyor. Elbette alakamın olduğunu düşünmüyorum fakat Crusader hakkında video yaptım kendisi hapisten çıktı. Christian hakkında bir video yaptım kendisi tekrardan internet aktif olmaya başladı. Yandere de hakkında video yaptım yani bir şey olmadı gibi bilmiyorum. Neyse bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Futuristik kap ne yapar ya da eder bilemem fakat kendisi korkunç bir yıkıntıyı internete bıraktı. Ve genç nesil ne yazık ki zehirlemeye devam ediyor bu yıkıntı. Bu zehirleme nasıl bitecek ya da neyle sonuçlanacak bilemem ama bunu tamamıyla tarih ve zaman belirleyecek.